KOBİ'ler ekonomik gelişmenin başladığı yerlerdir. Bütün büyük şirketler önce KOBİ olarak hayata başlarlar, sonra gelişip büyürler. Bütün gelişmiş ülkelerde KOBİ'lerin istikrarlı ve problemsiz gelişip büyümeleri için çok sayıda teşvik niteliğinde tedbirler alırlar. Türkiye'de de KOBİ'lerin gelişmesine yardımcı olmak ve onlara çeşitli alanlarda yönetim ve finansla ilgili teşvik ve benzeri mevzuata dair konularda danışmanlık hizmeti veren kurum ve kuruluşlar var. Aynı şekilde bankalarda KOBİ'lere mümkün mertebe yardımcı olacak mevzuat, finans ve diğer konularda destek sağlayacak portaller oluşturuyorlar. Kuveyt Türk olarak biz bu konuda ne yapabileceğimizi düşündüğümüzde aklımıza gelen önce durumu bir analiz edelim. Sorun nerede anlayalım. Anladığımız sorunla ilgilenelim diye düşündük. Bu nedenle de elimizde bankamızın portföyünde olan 2000'den fazla KOBİ'yi inceledik. Gecikme nedenlerine baktık. Kendileriyle görüştük, şubeleriyle görüştük ve datalarına, ödeme alışkanlıklarına baktık. KOBİ'lere sorduğumuzda asıl sorunun finans yönetimi olduğunu söylemiyorlar. Başka sebepler söylüyorlar ama KOBİ'lerin hikayelerini dinlediğimiz zaman asıl sorunların finans yönetimindeki hatalardan kaynaklandığını görüyoruz. Biz kendi örnek kütlemiz üzerinde yaptığımız analizde yaşanan problemlerin %50'sinden fazlasının münhasıran finans yönetimindeki hatalardan kaynaklandığını gördük. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde KOBİ'lere yardımcı olmamız gereken alanın finans yönetimine dair olması gerektiği üzerinde karar kıldık. Finans yönetiminde özellikle nakit yönetimi, borç yönetimi, yatırım yönetimi, ihtiyat bulundurma, buna bağlı olarak işte öz kaynak bilanço dengesi ve karlılıkla ilgili gider yönetimi ve fiyatlama konularındaki karlılık yönetimi ve fiyatlama konularında firmalara bilgi ve tecrübemizin el verdiği ölçüde yardımcı olmayı hedefledik.